Kuantum bilgisayarları bizim bugün kullandığımız bütün şifreleme sistemlerini kırabiliyor.
Banka bilgileri, telefon konuşmaları, özel mesajlaşmalar, algoritmalarla şifrelenen tüm bu bilgiler kuantum bilgisayarlar tarafından kolaylıkla kırılabiliyor. Peki güvenlik açığıyla karşı karşıya kalmamak için ne yapmalı?
Avrupa'da Amerika ile birlikte kuantum bilgisayarlarına karşı oluşan yeni algoritmaları kullanmaya başladı. Çok yakın zamanda da bunu bütün uygulamalarda göreceğiz. Türkiye'de umarım yakın zamanda Avrupa'yı ve Amerika'yı takip eder.
Kuzey Karolina Eyalet Üniversitesi'nden doçent doktor Aydın Aysu, kuantum bilgisayarların geleceği ve siber güvenliğe etkisini anlattı.
Şifreleme sistemlerimizi daha güvenli hale getirmek için büyük harf, küçük harf, sayı, işte rakam, e, ünlem işareti, noktalama işaretleri, bunları da e, şifrenizde kullanın. Daha karışık bir şifre kullanmanızı tavsiye ederim.
Aydın Aysu, kırılmanın hackerların yapacağı kadar basit olmadığına dikkati çekti.
Bu filmlerden falan da gördüğümüz böyle cool birisi hızlı hızlı kod yazaraktan böyle sizi hackliyor vesaire. Biz bu tarz işlere çalışmıyoruz. Bizim aslında düşman olaraktan gördüğümüz askeri sistemlerde veya daha e, kritik sistemlerde diyeyim.
Sözü çip üretimine getirdi, korkulan bazı noktaların olduğuna dikkat çekti.
Herhangi bir telefonda birçok farklı içinde küçük küçük çipler var. Bu çiplerin her birisi başka ülkelerde üretiliyor. Başka ülkelerde bir araya getirilip kartın üzerine basılıyor. Bu sırada bütün bu ülkelere, bütün bu e, üreticilere hepsine güveniyor muyuz? Güvenmiyorsak bu çiplerde ne gibi sıkıntılar oluşabilir?